Bir akvaryumda dokuz tane kırmızı balık, altı tane mavi balık vardır. Akvaryumda toplam kaç balık vardır? dokuz, altı da on beş yapar.
Sınıfımızda on kız, dokuz erkek öğrenci vardır. Buna göre sınıfımızda kaç öğrenci vardır? Sınıfımızda on kız, dokuz erkek vardır. Cevabı on dokuz.
Elif on iki, Beyza altı yaşındadır. Elif ve Beyza'nın yaşları toplamı kaçtır? On sekiz.
Yavuz masal kitabının önce sekiz sonra dokuz sayfasının okumuştur. Yavuz toplamda kaç sayfa kitap okumuştur? dokuz artı sekiz eşittir on yedi.